Mi yoksa 7 mega kutu mu? Herkesin beklediği an geldi. En son Mortis'le oynamışım. Dükkan açıl ha. Evet, 7 mega kutuyla başlıyorum. Ya hadi yüklen. Aa, açtım. Ya 3 çıktı. Oo 1000. Oo, bayağı çıktı. O yeni vaziyet çıktı. Güzel. Videoya bastım. Yine mi 3? Hadi be, insanlar çok şanslı çıkıyor. Bana hiç çıkmıyor. Hep 3. Bu ne ya? Şansım çok kötü. <clears throat> Ha 5. <clears throat> Yok ya. Star hediyeleri daha iyi bence mega kutulardan. Aa, karakter. Ne istiyorum? Neydi onun adı ya? Adını unuttum. Ekrana koymuşumdur. Neydi adı? Frank'in kostümü mü? E bak Rico'nun şey gelsin ya. O çok iyiydi. Devam. Yani şimdi rozet falan. Artık karakter çıkması zor. Oğlum bak kaç tane multi simgesi çıktı? Max'ın falan. Şöyle aşağı basayım. Yok, dertten bir şey çıkmaz. Hadi be, hadi be, hadi. Oğlum bitiyor. Mega kutular bitti mi yoksa? Mega kutularda sadece bir tane kostüm. Şimdi ay aşırı heyecanlıyım. Oğlum yüklensene he. Benim bir taktiğim var. Taktiği deneyeceğim. Bak. Hemen Süper Ender geldi. Destansı. Bak daha demin hiçbir şey gelmedi. Bu taktik işe yarıyor bence. Ben bu taktikle bayağı efsanevi çıkarttım. Öyle seçeceğiniz parmağınızı öpüyorsunuz. Sonra şöyle bilgisi şu an ekranda çıkmıştı. Evet, şimdi işe yaramadı ama genellikle yarıyor. Aç. Oğlum çıkacak diye. Ağız dın dın dın. Karakter zıbap yok ya, çıkmıyor. Oğlum bak destansan karakter çıkmış bir keresinde, yine çıksa. Ha bak bu taktik de işe yarıyor herhalde. Oğlum dur, çok hızlı bitmesin. Bu videoda en az bir tane karakter çıkarmak zorundayız. En az.
Hadi Merdudumuz final verdi. Onun hatırı için. Oğlum Sünger Bob şey geldi. Sünger Bob'u çok seviyorum lütfen. Epic verdi bak, Sünger Bob'u sevdiğim için. Gal. Hızlıca açalım. Hızlıca açmayalım ya. Şu gizemli. Oha, ilk karakter. Ya Barley'nin kostümü de. Aa, altın Barley. İyiymiş. Çok kişi de var. Oy, yeniden müzik. Abi ya, sprey çıktı. Oğlum rastgele tuşlara basıyorum. Oğlum ne oluyor? İki defa üst üste Amazing çıktı, yani gizemli. Oğlum Star ile bundan dolayı işte. Şimdi ya Star hediyelerinden bir sürü rozet falan kazandım. Ve bir tane kostüm kazandım şu an. Mega kutuları önde gidiyor ama. Çünkü onlar bayağı şey verdi. Bunlar hep sayılı şeyler veriyor. Karakter verirse star hediyeleri şeyler geçecek. Hadi gizemli. Aksesuar mı? Emzin. Param da pek yok diye oldu bak. Hadi ya. Şu taktik devam etsin ya. Amazing bak taktiğimle. Yep. Yok, Piper'ın kostümü. Ya pembe Piper. Neyse seçelim. Piper'ın kostümü yoktu, iyi oldu. Onda hadi Sandy çıksın. Efsanevi çıksın be. Efsanevi. Oğlum deli. Deli danalar gibi. Oğlum bir taktik bulmaya çalışıyorum da yok taktik. Of ya, çıkmıyor. Abi çıkmıyor, bu nedir? Deneyeceğim. Olmazsa burayı keseceğim. Biraz sessiz lazım. Kanalın ismini vermek istemiyorum. Bak olmadı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar zıplayarak atlayarak yaparsam gelecek. <laughs> Oh. Yatağın üstüne fena atladım ben. O tava ama bende tava yok ki. Bitti mi? Oha, hiçbir şey çıkaramadık. Hiçbir şey çıkaramadık.
Hiçbir şey çıkaramadık. O elmas çıkmış. Elmasın çıkması da iyi. O zaman öbür telefona mı geçelim? Evet, öbür telefona geçeceğiz. Oğlum hiçbir şey mi çıkmadı? Bir tane bile bir şey çıkmadı. Öbür telefona geçelim bari. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Şimdi bu Irmak ablamın, yani Irmak ablamın kullandığı bir hesap. Ben kullanmıyorum ama o muhtemelen bugün gelemeyeceği için. Burada bir sürü karakter var ama 16 tane var. Burada da hediyeler var. Önce mega kutulardan başlayalım. Hadi bakalım. Hadi be. Ha, bu çıkmıştı bu rozet. Rozetler gereksiz ya. İyi altın çıktı. Hadi bir karakter çıksın be. Irmak ablanın. O 7. 7 yazdıysa net karakter parlayacak. Net parlayacak. He. Karakter. Shelly'nin kostümü. <gasps> İkide de parlıyor. Karakter yok. Brock. Brock Say. İyi, bu da güzel ama. Bu da güzel. Rozet. Evet. Rozet mi? At neyse bilmiyorum. 4 çıktıysa hiçbir şey çık. Aa, çıkıyor. Bull'un şu Viking Bull mu? Irmak ablam Viking Bull var mıydı? Vardı. Viking Bull vardı Irmak ablamda. Kazıklandık. Hadi. Griff. Oha, karakter. İlk karakterimiz. O bir tane daha parlıyor. Griff mi? Gizemli çıktı. Gördünüz. Allah, çenemle açtım. <laughs> Çenemle açtım. Kaliteye çıkacak mı? Çenemle açtım be. Hadi Barley mi? Barley'nin kostümü. Evet, bağlı çıktı bu. Oğlum çenemle açtım. Çenem şanslı mı çıktı? Bunu elimle açtım ama. Yanlışlıkla şöyle yatacaktım. Çenem değdi. Çenem güzel şey çıkardı ama elim güzel çıkarmadı. Aa, bitti ya, tüh be. Çenemle hadi bismillah. Ne çıktı göremiyorum. Ha, süper endermiş. Gizemli. O bunlar şeyleri vardı, rotasyonu. Evet, benim taktiğimle ben bunu açayım. Irmak ablam şimdi karakter muhtemelen çıkmayacak. İki karakter değil. Bu Irmak ablamın hesabı olduğu için muhtemelen burada hiçbir şey yapamayacağız. Bir karakterle deneyeceğim ama. Nasıl karakterlermiş? En güzel olanı şey yapacağım. Güçlendireceğim. Oha, yanlışlıkla iki defa bastım.
Tamam. Destansı çıkarttık. İyi. O mega kutular daha iyi şu an. İki karakter. Ender şu an bir karakter olarak mega kutular önde. Çünkü star hediyelerinden çok şeyler çıktı. Kostüm. Ondan dolayı şu an Ender şeyler önde. Ama mega kutular önde. Arada bir fark var. Şimdi star hediyesi bir karakter çıkardı mı öne geçiyor. Hatta eşitleniyor durum. Sonra iki karakter. Şu an yani mega star hediyesinin öne geçmesi için iki tane karakter çıkartması lazım. Epic. Hadi be. Zaten çok oynamıyorum Brawl Stars. Bu telefonda çok oynanmıyor. Oğlum. Hiç mi çıkmaz? Hiç mi çıkmaz? Kaçıncı dakikadayız? Oğlum elimden göremiyorum ki. 4 dakika olmuş. Tabi bu telefonda şimdi 7 dakika falan olmuştur diye düşünüyorum tahmini. Ağız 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 da. Aa, şöyle mi çizsek? Yok abi ya. Ha, sol elimle. Sol el. Sol elle. Oğlum tepkisiz kaldım lan. Tepkilerim patladı. Tepkilerim kalmadı. Tepki diye bir şey kalmadı. Karakter. Gal çıktı. Bende gal var. Irmak ablamda yoktu. İyi oldu. Şimdi yeni bir karakter daha çıkart. Oğlum sol elimle yaptım. Şey bile yapamadım ya. Şaşıramadım bile. Zaten videoda vardı. Şaşıramadım. Aa! Yo! Star hediyesi ya, ödümü patlattın. Ender'den ne efsanevi. Ayağımla açacağım. Açtım. Uy! Arkadaşlar bu anda nasıl yazı yazacağım bilemedim. Şurada bak korkuyorum. Bakın. Ben burada korktum. Hani böyle dalmışım öylesine basıyorum, bir anda efsanevi geldi. Yerimden sıçradım ondan dolayı, yoksa şaşırdığımdan değil. Sonra zaten şaşırıyorum. Yo! Önce korku geldi, sonra şaşırmak çok değişik bir şey oldu. Neyse hadi videoya geçelim. Oha.
Yuhingo. Go. Oyun güzel, güzel oyun valla. Oğlum aşırı şaşkınım şu an. Ayakla. Yeniden efsanevi gelirse Brawl Pass mı alsam bu telefona da? Yani baksanıza. İki defa bana efsanevi verdi. Seviyorum Supercell. Ama yeter. Birazcık fazla cozuttun bu işi. Oğlum bula hiper şarj. Ay bul diyorum baza. Oğlum hadi yeniden gizemli. Ah be. Hadi be haydi tabii çıkıyor. Tabii değil böyle fazlaca. Bir tane daha gizemli ve efsanevi versen. Oğlum bak sol elimle yapıyorum. Ha bunu da ben bir kedemle açayım. Bak hiçbir şey çıkmadı. Artık çıkmaz ya. Star hediyeleri de artık yani istifa eder çıkarsa. Tamam ben bir taktik geliştireceğim. Oğlum hep bir taktik geliştireceğim diyor musun? <laughs> Günlük hediye var. Günlük hediye açayım. Allah'ım ya. Ay. Neydi ya? Bir bakayım. Oğlum bir sürü karakter geldi. Ve bir tek hesaplaşma seçeyim. O yeni bir hediye geldi. Neymiş? Ne var sırada? 8 bit. Irmak ablam açsın ya. Ben karışmıyorum. Açarken de videosunu çeker. Videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz. Bay bay.